Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte sağ mı sol mu challenge oynuyoruz. Yani arkada gözlerimiz kapalı.
Yani ilk öncelikle ben yapacağım.
Belki de ben yaparım, bilemem. Gözlerimiz kapalı olacak, kıyafetler göstereceğiz. Belki erkek, belki kadın kıyafeti olacak. Sağ sol diye seçeceğiz görmeden. En güzel kombini yapan ne kazanır?
Telefon kanalı.
Telefon mu? Emin misin? Telefon... Sen, sen ne yapacaksın ki bu yaşta telefonu?
Öyle.
Sana çıkarsa ne olacak?
İstiyorum.
Telefon istiyormuş arkadaşlar. O zaman sana oyuncak telefon, bana gerçek telefon, tamam mı? Bu yaşta telefon olmaz.
Tamam.
O zaman videomuz başlasın mı arkadaşlar?
Başlayalım.
Başlasın videomuz.
Anne sağ mı sor mu?
Sizce?
Güzel değil.
Ne? Ama çirkin olacağım şeyler ayarlama, tamam mı? Sağ mı? Sol mu? Güzel mi?
Mükemmel.
Uyumlu olmadı mı Öykü?
Hazır mısın? Bir dakika.
Bayılacaksın kendine en son.
Ya hayır ya, hayır.
Heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Bakın, bakın.
Ben kazanacağım.
Bakın, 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 bakın.
Bakın ne yapmış. Kalemlerini ne kadar güzel dizmiş, gördünüz mü? Resmen böyle kırtasiye gibi yapmış. Öykü aşırı titiz arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi eşyalarımızı getirelim ve yarışmaya başlayalım Öykü Hanım. Kesin ben kazanacağım.
Anne sağ mı sor mu?
Öncelikle gözlerimi kapatmam gerekiyor. Bu arada kombinleri görmedim. Babasıyla ayarladılar. Şimdi ben gözlerimi artık kapatıyorum ve sağ sol seçeceğim. Umarım çok çirkin olmam. Mehmet en son bizi puanlayacak. En çok puanı alan da telefon ödülünü kazanacak.
Anne sağ mı sor mu?
Sizce? Bana böyle sağymış gibi geliyor.
Ha.
Sağ.
Anne gözlerini aç.
Açmayacağım. Bir yere kaldır, en son göreceğim. Sağ. Sağ diyorum. Umarım güzel bir şeydir. Güzel mi?
Mükemmel.
Güzel değil.
Ne?
Güzel değil.
Ne, ne ayarladınız Öykü?
Güzel değil.
Ya Öykü ne ayarladın? Komik şeyler ayarlama.
Sıradaki seçeneklerimiz hazır. Göster Öykü.
Hazır mı?
Evet.
Anne sağ mı sor mu?
Bu sefer sol diyeceğim.
Ha.
Ya ne seçtim?
Çok güzel bir şey seçtin.
Gerçekten mi?
Vallahi. Ya uyumlu,
Anne.
Yakışır mı?
uyumlu olmadı mı Öykü?
Uyumlu mu gerçekten?
Bence uyumlu oldu.
Peki benim
Değil.
Nasıl değil?
kıyafetlerim mi?
İkisi de senin kıyafetin bu arada. Bayılacaksın. Öykü de güzelce oraya koydu.
Five minutes later.
Aşırı heyecanlıyım. Şu an ne seçiyorum?
Anne.
Bir saniye dur, ben bir göstermek istiyorum. Evet, ikisi de çok güzel.
Ne seçiyorum?
Ama bence sağdaki değil mi Öykü?
Ama ne, ne olduğunu söyleyin.
Hayır, öbürünü as. Ya şey doğru söylüyorsun.
Ya ne seçeceğim?
Ona bu kombin daha güzel gider.
Öykü.
Tamam, seç.
Hangisini seçeyim?
Sizce arkadaşlar?
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Şu an öncekilerle yakışan bir şey seçeyim.
İşte öncekilerle yakışmasını istiyorsan e, senin...
Sağ.
Evet, evet.
Tamam. Tamam.
Güzel seçenek oldu.
Çok yakışacak.
Emin misin?
Vallahi.
Çok yakışacak.
Çok yakışacak diyorum bak.
Bence de çok yakışacak.
Bak çirkin olursam kameraya çıkmam.
Yok yok çok güzel oldu, merak etme.
Çirkin olursam çekmem. İzin vermem çekmem.
Tamam.
Ne var elinde?
Bakalım. Elimde iki tane akıllı saat var şu an.
Akıllı saat.
Evet, bunu söyledim.
Birisi erkek, birisi kız.
Kesin, kesin bir tanesi erkektir diyecektim.
Kız.
Yani.
İnşallah erkek kıyafet seçmemişimdir şimdiye kadar.
Yok yok, bence tam senin tarzı şeyler aldın şu ana kadar, değil mi Öykü?
Umarım. Hiç, hiç inanmıyorum ama umarım öyledir.
Aldığı şeyler hep annenin tarzı değil mi?
Evet.
Bence çok yakışacak.
Öykü yakışacak mı bana? Öykü ya sen beni seviyorsun.
Yakışıyor anne, çok güzel olacak.
Ama çirkin olacağım şeyler ayarlama, tamam mı? Şimdi ne tarafı seçeyim?
Sağ bir sonra.
Sol!
Bu çok yakışacak.
Ben bir sağ bir sol diyorum, artık değiştireceğim.
Bir şey söyleyeceğim ama en azından gözlüğüyle uymadı mı Öykü?
Gelin be, gelin be. Bir dahakine sol diyeceğim, Öykü duymasın.
Öykü en azından gözlüğüyle uymadı mı?
Öykü eğer ben çirkin gidiyorsam ben de seni çirkin gidiyorum.
Evet, sırada çanta var. Koş al, koş al, koş al. Bence bu bütün tarzını belirleyecek şey. Elindekini bir görebilir miyiz? Kaldır. Çok güzel. İnşallah bu taraftakini seçer.
Arkadaşlar, demin şey demiştim ya, sol diyeceğim demiştim, sol mu diye.
Tamam, hangisi?
Arkadaşlara ben söylemiştim ne tarafı söyleyeceğimi.
Tamam.
Sol.
<laughs> Ciddi misin?
Ne seçtim? Ya ne seçtim ya?
Çok iyi oldu bence.
Ya gülmeyin ya. Güldüğünüze göre kesin kötü.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır bak. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız şuraya?
Ya kesin kötü bir şey.
İnanılmaz uyumlu oldu.
Ya kesin kötü bir şey. Hayır, çıkmam ben kameraya öyle.
Bayılacaksın kendine en son.
Ya hayır ya hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların altına mavi gider aslında, biliyor musun Öykü? Evet. İnşallah onu seçer.
Mavi ne? Ne? Ne seçiyorum şu an?
Söyleyemem. Çabuk, çocuğun eli ağrıyor.
Ne seçtim şu an?
Çabuk söyle.
Ne seçtim?
Seç.
Ya, ba, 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 ba.
Altına dokunuyor. Öykü maviyi seçti.
Mavi mi?
Evet.
Allah kahretsin. İstedikleri şeyi seçtim ya.
Sırada ne var Öykü? Göster.
Ne var?
Çok güzel şeyler var.
Bana da söyle ne var?
Çok güzel.
Ya ona göre seçeyim, ne var?
Söyleyemem.
Hayır, çok güzel. Seç, sağ mı sol mu?
Ne tarafı seçeyim arkadaşlar? Yardım edin ne olur. Beni çingene gibi yapacaklar.
Arkadaşlar.
Bir dakika, o piti yapacağım. O piti piti karameli sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Bu dersimiz matematik. Burası.
Güzel yani, kötü değil. Keşke öbürünü alsaydı ama ya. Arkadaşlar şeyi almadı ya. Maviyi almadı ya. Evet, sırada çoraplar var. İkisi de birbirinden şık ve güzel ama bence bu takıma bu yakışır arkadaşlar.
Çorap çok da önemli değil bence arkadaşlar.
Evet, bence de o yakışır.
Bence ne seçtiğim çok da önemli değil çorapta.
Bence önemli. Bence önemli.
Ama bunda da ne yapayım? Bir dakika.
Nasıl seçeyim? Hangisini seçeyim? Çok kararsızım şu an. Bana yardım edin.
Biz bir şey söyleyemeyiz şu an.
Anne.
Çok heyecanlıyım.
Anne bu tarafı seçtim.
Vah!
Evet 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 işte bu işte bu. Çok güzel bir çorap seçtin.
Ya onların istediğimi seçince çok üzülüyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hep bizim istediğimizi seçtin ya. Bu arada bitti.
Onların istediğimi...
Bitti. Şöyle bir yakından bakalım. Sen gözünü açma. Sen gözünü açma dur. Şöyle bir takımına da yakından bakalım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çantası, çorabı, ayakkabısı bu
Ama
Süper.
şekilde. Küpesi de var.
ama hep sizin istediğinizi seçtim ya.
Şimdi sırada Öykü var arkadaşlar.
Hep sizin istediğinizi seçtim ya.
Öykü gözünü kapatacak. Ve Öykü'ye de bir kombin yapacağız. Daha sonradan bakalım nasıl olacaklar.
İstemiyorum giymek.
Five minutes later.
Şimdi Öykümün gözlerini kapattık arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika bir saniye Öykücüğüm gözünü kapat lütfen.
Yeter ya.
Açma, hayır. Zaten görmüyor.
Gözünü kapat.
Hayır ben sana bir şey soruyorum.
Sakladım. Sakladım. Sakladım.
Arkadaşlar şimdi gözümüzü kapatıyoruz, açmak yok. Evet sırada Öykü var. Bu arada Gamze takımını gördün nasıl?
Ben gördüm yani, çok komik.
Evet bakalım nasıl olacak bu arada.
Ben onları giymek istemiyorum. Öykü'ye o yüzden daha kötü şeyler seçtim arkadaşlar.
Tamam hadi başla.
İntikam! Seç! Bakma! Sağ mı sol mu?
Ben bu da.
Sol mu? Oley! Çok güzel olacaksın Allah'ım. Benim arkadaşlar. Şimdi sırada çok güzel şeyler var. İnşallah bunu seçer.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öykü bana doğru döner misin lütfen?
Bakma, bakma, bakma.
Sanki sanki bir dakika Öykü Öykü.
Hile yapmıyorsun değil mi?
Senin gözünü açık kapat şunu.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. İnşallah bunu seçer.
Ya karıştırmak olmaz.
Bak.
Karıştırmak olmaz.
Sağ mı? Sol mu?
Bu da.
Bu taraf emin misin? Arkadaşlar istediğimi seçmedi. Bunu seçti ya. Of! Neyse bununla o bence yakışır. Şimdi hazır mısın? Kapat gözlerini. Çok güzel bir şeyler getireceğim. İki tane bir şey getirdim. İnşallah bunu seçer. Benim bu kendinin. Sağ mı? Sol mu?
Bu da.
İyi düşün.
Bu da.
İyi düşün.
Bakayım şöyle bir.
Evet. Bu da.
Arkadaşlar kendimi.
Ya aynen.
Emin misin?
Evet.
İyi olanı seçtim. Şimdi sırada çok güzel şeyler var. Umarım bunu seçer. Hazır mısın? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Sağ mı sol mu? Bakma. Bakmadan seç.
Ya bu taraf işte.
Görmüyorsun değil mi? Bunu seçti arkadaşlar. Bu kız çok iyi gidiyor. Ben çok komik olacağım. Kesin bu kazanacak ya. Şimdi iki tane çok güzel bir şeyler getirdim. Öykücüm bunları giydiğinde yani seçimin çok önemli. Ya palyaçoya benzeyeceksin ya da güzel olacaksın.
Arkadaşlar kaba.
Sağ mı? Sol mu?
Sağ.
Sağ mı? Burası sol. Bu mu?
Sol.
Tamam, bunları seçti. Ya, çok iyi gidiyor ama ya ben çok üzülüyorum böyle arkadaşlar. Ne olacak? Ben mi kötü olacağım? O mu kazanacak?
Hadi anne.
Arkadaşlar bunda kurtuluş yok. İkisini de çok kötü şeyler getirdim. Umarım bunu, gerçi bu da çok kötü, bu da çok kötü o kombinlerle. Sağ mı? Sol mu?
Bu taraf.
Emin misin?
Hı hı.
Çok kötü olacak. Oley. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Son olarak Öykümün kombinini tamamlıyoruz. Böyle çok güzel bir kolye. Böyle bir tane kolye. Umarım bunu seçer. Hazır mısın?
Ne?
Seç.
Bu taraf.
Ya Ya arkadaşlar ya. Ya Öykü ya.
Bu da ya.
Ya, ya ben bu kızı döveceğim ha. Ya hep en güzellerini seçti. Kombinlerimiz tamam. Şimdi giyip geleceğiz. Öncelikle Öykü giysin. Arkadaşlar ilk kim giyecek? Taş kağıt makas yapacağız. Çünkü ben giymek istemem. Hazır mısın? Taş kağıt makas. Sen mi kazandın? Ben mi giyeceğim? Ya ben giymek istemiyorum bunları. Bu ne? Bu ne ya? Mehmet'in kıyafetleri ya. Giyip geliyorum, yapacak bir şey yok ama bak bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel olacaksın bence.
Ekran kaydı almak, TikTok'ta paylaşmak falan yok bu anları. Rezil olurum tüm TikTok'a, yemin ederim ya. Benim bir imajım var ya, imajım.
Ne yapayım?
Anne çok güzel olacaksın.
Güzel olmayacağım. Bu ayakkabıyla bu çanta ne alaka? Bu ne ya? Bu çorap ne alaka Mehmet'in kıyafetlerinin altına ya? İmajım yerle bir olacak. Giyinip geliyorum arkadaşlar.
Arkadaş.
Arkadaşlar gelmek istemiyorum. Hayır.
Çok güzel olmuşsun bu arada.
Bakmayın. Bakmayın.
Arkadaşlar karşınızda muhteşem Gamze Kart.
Ah.
Nasıl olmuşum? Bu ayakkabı ne? Allah için kimin fikriydi bu pantolonun altına bu ayakkabı? Bu saatler bu uyumlu olmuş. Tamam, gözlük de uyumlu olmuş. Ama tipime bakın ya. Ya Allah için ya. Bu tip ne ya? Erkek kıyafetlerinin altına topuklu ayakkabı giydim. Çorabım da pembe bu arada. Çorabımı da pembe seçmişler.
Ay.
Bu pantolon da bana olmadı, böyle yaptım.
Bakabilir miyiz çorabına?
Anne onu unutmuşsun.
Lastikle bağladım.
Onu unutmuşsun.
Bu kıyafetlere bir de küpe takmayayım ya.
Hayır.
Takayım mı?
Seçtiysen takmak zorundasın bu arada.
Ben bu küpeleri seçtim mi gerçekten? Taktım küpeleri.
Gitme bitmiş.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Ne güzel.
Bu kız ne anlatıyor? Elinde küçük bir kitap var.
Sen
Bize bir hikaye anlatıyor. Gelin dinleyin.
çantasını unutmuş. Ne?
O kitap biraz büyük değil mi ya? Göstersene kitabı arkadaşlara. Göster.
Cici dönmüş. Cici onu çok seviyormuş. Cici taksini çok seviyormuş. Ama civcivi söylemiş.
Hikaye anlatıyorum. Ben bunu her akşam hikaye anlatıyorum.
O bir yatıymış. Ya da civcive bir elini aldığı zaman uykuya dalmış.
Hazır mısınız? Baba beni puanlıyor. Sonra da sen giyineceksin diyorum.
on üzerinden puanlıyorum arkadaşlar yine.
Onun üzerinden
Bu arada şöyle üzerine baktığım zaman kombin uyumun çok güzel.
yakışmış ya.
Ee, gözlük çok güzel. Zaten gömleğe bayıldım. Yani kim almışsa çok güzel bir gömlek.
Almış yere.
Pantolon güzel. Ayakkabının pantolonun uyumuna bayıldım.
Ya da ay
Sana puanım bu cesaretli kombin için on üzerinden on.
Oley! Şaka yapıyorsun. Umarım Öykü'ye hiç yakışmaz ve ben kazanırım. Şimdi Öykü giyinip geliyor arkadaşlar.
ayağımı çok güzel resim çizmiş.
Öykü hazır. Ama kombinini hiç beğenmedi arkadaşlar. Ceketi mi beğenmedin? Ceketi beğenmemiş. Ceketi çıkardık. Tamam, çıkardık ceketi. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar kombini beğenmediği için ağlıyor şu an. Gel. Ve Öykü ceketini çıkardı çünkü beğenmedi. Bu şekilde puan istiyoruz Mehmet'ten.
Yani şöyle baktığım zaman arkadaşlar sizler de izliyorsunuz. Ayakkabı zaten normal ayakkabısı. Elbise normal elbisesi. Şöyle bana doğru bak bakayım, kafanı kaldır.
Şapka komik.
Şapka birazcık komik olmuş. Yani şöyle baktığım zaman gözlük zaten benim kızıma çok yakışıyordu.
Benim güzelliğimi de göz önünde bulundurur musun şu güzelliğimi?
Evet, senin üstün zaten çok şık.
Bu gömlek ve şu küpe detayı.
Öykü'ye puanım on üzerinden on veriyorum Öykü'ye de. Bu şekilde ikiniz de eşit puan kazandınız. Yani kimse diye kazanamadı arkadaşlar.
Ya hayır ya. Bu kadar emek verdik. Hayır, hediye istiyorum.
Ee, nasıl yapalım?
Hediye istiyorum. Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Nasıl yapalım? Olur, tamam. Evet, kazanan belli olacak şimdi.
Bir dakika, çok heyecanlıyım.
Kazanan belli olacak.
Ne yapayım? Taş, kağıt, makas. Ya hep taş yapıyorsun. Hep taş yapıyorsun.
Ve kazanan Öykü oldu. Ne yaptı etti? Yine de Öykü kazandı arkadaşlar.
Ya ama şu güzel kombinle ben nasıl kazanamadım? Ya şu kombinin güzelliğine bakın Allah için ya. Ve artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kazanan ne yazık ki Öykü oldu. O kadar emek vermiştim halbuki. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Öykü'yü artık dört yüz bin yapalım. İzleyen herkes kanala abone olursa Öykü bu videodan sonra dört yüz bin olur. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.